Bak hele Müftü Alem. Topladığım eserler bunlardır. Bu eserin adı Arşname. Bu divan. Bu muhabbetname. Bu da nevname. Bab bab yazılmışlar. Müellifi yazmaz. Lakin hepsinin dili Farsça.
Hangi lehçe?
Külliyen aynı lehçeyle kaleme alınmışlar. Esterabad lehçesi.
Yoksa
Evet, tam da şüphelendiğin gibi. Esrarlı gibi gözüken bu söylemlerin arkasındaki isim Fazlullah Esterabadi. Timurların itlaf ettiği melun. Bak, bunu iyi dinle. Ha. Kainat devri üç esas üzerine kurulmuştur. Nübüvvet, imamet, uluhiyet. İnsan varlıkların en mükemmeli olduğu gibi insanların içinde de bir insan insanların en mükemmelidir. Evvel peygamberler devrinin en mükemmel insanıdır. Hazreti Adem ile başlamış olan peygamberler zinciri Hatemül Enbiya olan Hazreti Muhammed'le son bulmuştur.
ne var bunda Hızır Çelebi? Bu sözlerin neyinden gücendin?
Acele etme, iyi dinle. Peygamberler zincirindeki Hazreti Adem ol emrinden öte doğrudan Allah tarafından yaratıldığından tüm peygamberlerden üstündür.
Fesubhanallah. Düpedüz sapıklık bu.
Daha yeni başladık Fahrettin Efendi. Nübüvvet makamından sonra gelen imamet makamı Hazreti Ali ve onun soyundan gelenlerle devam etmiştir.
Hasan el-Asgari ile de bu devir kapanmıştır. İmamet makamından sonra uluhiyet yani yücelik makamı gelir. Bu devir Mehdi olan Fazlullah Estrabadi ile başlar. Gelmiş geçmiş tüm peygamberler onun müjdecisidir. Ondan sonra gelen her insan İmam Fazlullah'a uymakla kemal bulur, imam sahibi olur.
Bu, bu alenen küfürdür Hızır Çelebi. Kadiri mutlaka isyandır.
Ben de bunu derim. İçinde nice küfür bulunan bu ezyanları payitahtta zerk eden bir hain var.
Kim?
Cavit Efendi.
Hafızıl Kütüp. Saray kütüphanecisi.
Cavit Efendi'nin küfür saçtığı nefesi Sultan Mehmet'i zapt etmeden mutlaka kesilmelidir.
Doğru dersin.